Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size e, anlatacağım model bu. Modelim yedi ve katlarından oluşuyor. En sonunda tekrar dik bir ters ilmek gelmesi için e, tekli bir ilmek daha ekliyoruz. Birer de yan ilmeği ekleyerek ben şişime on yedi ilmek attım. İki modelden anlatımı yapacağım. Ee, şişim üç buçuk numara. İpim orta kalınlıkta. İlk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi öne verdim. altı ilmek düz örüyorum. Tekrar ipi kendime doğru alıp bir ilmek ters ördüm ve altı ilmek daha düz öreceğim. Tekrar ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek sıramı bitirdim. Arka yüzden düzü düz, ters ters olacak şekilde örüyorum. Arka sırada herhangi bir işlemimiz yok. Ters geleni ters, düz geleni düz olacak şekilde örüyoruz. Modelin ikinci sırasındayım. Arka yüzündeyim. Ön yüze geçince modelimizin kurulumuna başlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir ve iki ilmek yönünü çevirdim. Tersten girip iki ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Burada iki dolama yapıyorum. Bir ve iki.
İlmeklerim düz düşsün diye ben tersten dolamamı yaptım. Şimdi tekrar iki ilmeğimizi beraber ördük ve tek ilmeğe düşürdük. Burada bir ilmeğimiz daha var, onu da düz ördük. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Bir modelimin kurulumu böyle. Aynı işleme devam edeceğiz. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirdim ve kestim. İki ilmek doladım. İki ilmeği beraber örüp bir ilmek eksilttim. Bir ilmek düz ördüm ve ters ilmeğimi de örüp sıra sonuna geldik. Şimdi ters sıramız dediğimiz gibi ters ters düzü düz olacak şekilde örüyoruz. Örgünün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Ve burada iki ilmeğim var. Direkt iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek ikisini beraber örüp bir eksiltme yapıyorum ve bir ilmek doluyorum. Burada iki düzüm var, onları ördüm. Bir ilmek doladım. Tekrar bir ilmek eksiltiyorum. Ters ilmeğimi ördüm.
Modelin anlatımı bitti. Bundan sonrası modelim kendini tekrarlıyor. Tekrar ilk yaptığımız işleme geri dönüyoruz. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Gelen iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Tersten girip bir ilmek kestim. İki ilmek doladım. Bir ilmek eksilttim ve bir düzümü ördüm. Tekrar ters ilmeğimizi ördük. İlmeklerin yönünü çevirdim. Bir ilmek eksilttim. Burada iki ilmek doluyorum ve bir ilmek daha eksilttim. Ters sırada hepsini olduğu gibi örüyoruz. Ters ters, düzü düz. Model biraz daha anlaşılıyor.
Şimdi ilk iki ilmeğimin yönünü çevirip ters olarak girip kesiyorum. Bir ilmek doluyorum ve iki ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi topladım. Ters ilmeğimi ördüm. Yeniden eksiltip arttırdık. Bir ilmek arttırıyorum. Burada iki ilmeğimi beraber örerek tekrar bir eksiltme yaptım. Modelimiz böyle. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Kıvrılma yapmıyor. Herhangi bir lastik örmeden de gayet güzel örülebilir. Biraz daha örülünce daha kendini gösteriyor. Bu da modelimizin arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.